Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Rina Roleplay'deyiz. yüz bin seri kumar gireceğim, o yüzden video aldım. Hadi diyor. Bir dakika. Geliyorum amına koyayım. Arkadaşlar başlıyoruz. Çok heyecanlı olacak. Bir dakika. Direkt batacağım kesin bak. Bu- Bugün gelme hiç güvenmiyorum. Oğlum. Ah! Batırdım lan. Bahis miktarı partnerinizde yok. Yo. Arkadaşlar adamı batırdım. Kısa günün karı altı yüz otuz dokuz bin dolar oldu. He. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Neyse biraz daha böyle sohbet edelim falan. Belki yine girelim, dur. Anırdım. Bekle. Niye? Arkadaşlar dur dur yüz bin diyor yine. Yine girin mi lan? Gel yine. Yine mi gireyim lan? Hadi yine giriyorum. Gel. Gel lan gel. Üstünü ara. üç yüz elli beş. Tamam. yüz on bin dolar çekmiş bu sefer. O attı. Arkadaşlar yine batırdım amına koyayım. Eşşoğlu eşeğe batırdım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük gerçekten video bu kadarlık olsun. Adam Q attı, görüşmek üzere, hoşçakalın.